Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yokedici Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle Klasik oynuyoruz. Bu arada uzun süredir yüzümle video atamıyordum. Çünkü işte okul falan açıldı. Müsait olamadım. O yüzden pek yüzümle video atamadım. Düz videolar attım ama neyse. Bugün Dark Riddle Klasik oynuyoruz. Dark Riddle değil, Klasik. Tamam. Kabul ediyoruz diyelim. 50 tane şey verdi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi continue var, new game var, bir de store var burada. 50 coins ne o, öyle bir şey işte, neyse. Tamam, play diyorum. Evet. Gir diyor oyuna. Tamam. Hareket et diyor. Bunu ileri götür, hareket edebilirsin diyor. Etrafa bakmak için böyle yap. Tamam. Şimdi bu kapıyı açacağız. Nasıl açılıyor? Ha, kilitli. Tamam. Şimdi kilitli dediğine göre bizi buraya götürdü. Burada ne var? Burada bu var. Buna basıyoruz. Alıyoruz. Dur, şu polise şey atacağım. Allah. Anam. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor, kaç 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 kaç. Anam. Ya attıysak polise ya. Kesin var ya. Umarım ölmem. Aynen orada. Ben hatırlamadım değil mi? Tamam, buradan atlayacağız işte. Bir şey al diyor. Alalım. Sonra buna basılı tut diyor <laughs> ve fırlat. Uf. Bizim Hello Neighbor yok mu burada? Pardon, Hello Neighbor demişim ya. O oyun o kadar çok benziyor ki yani. Bir de o kadar çok şey aldık ki. Artık şey diyorum ya. Aldık ya hadi. Aç şunu. Tamam, okey. Şimdi şu anahtarı bir evimize koyalım.
Tamamdır. Şimdi odaya bakacağız. Okey. Evi inceleyelim. Bu arada oyunu bayağıdır oynamıyorum. Bir iki yıldır falan oynamıyorum. Kapı kilitli. Okey. Oyunu bir iki yıldır falan oynamıyorum. Burada kilitli. Her yer kilitli, bu ne ya? Neyse. Bu arada oyunu bayağıdır oynamıyorum, bir iki yıldır. O yüzden tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Burada ne var? Bu ne? Bak o bize bir şey gösteriyor. Oradan bakacağız galiba. Oo evet, burada kamera istasyonu var. Ne oluyor? Aha, gördü. Bizi gördü, bizi gördü. Run, run, run yap. Bizi gördü. Bizi öldürecek. Ben buradaydım. Polis bey, bu beni kovalıyor. Ne oldu? Senin kime şekil şükür yapıyorsun? <laughs> Bu oyun baya güzel ya. Unutmuşum oynamayalı. Dur bir. Şunu atsam bir şey olur mu? Oo, bunda ses çıkarınca bizi duymuyor. Neyse tamam. Gitmesini bekleyeceğim. O sırada go home diyor. Tamam gidelim ya. Tamam bitti. Tutorial'ı geçtik. Şimdi tamam, tutorial bitti. Eve girdik. Yok, bir daha girebiliyor muyuz? Hayır yok, gidemiyormuşuz. Neyse okey. Kapı yine kilitli ya. Olaya bak. Bir saniye ya, ben anahtarı şuraya attıydım. Duruyor mu? <laughs> Yay. Aa bak, ben çok iyi bir şey yapmışım be. Kilitli. Bir de kilit var bende. Kilit var bende. Niye olmuyor? Neyse. Oradan şey alalım. Demek ki <laughs> ayrı bir kilit yapmış adam. Çok garip de neyse ya. Neyse bu kutu o zaman burada dursun. Camı tamir ettirmemiş. Kapıyı kilitlemiş ama kırdığımız camı. Şöyle ittirebiliyor muyuz kutuyu? Yok. Tamam, buradan çıkalım. Buradan buraya gidelim. Tamam. Nasıl kilitlemiş? Ha, böyle kilitlemiş. Tamam. Şöyle açalım da.
Tamam, okey. Burada ne kadar ses çıkardığımız yazıyor galiba. Hareket etme şeyinin üstü. Anam. Lan hemen şeydeymiş bu. Anam. Karşıma bir anda çıktı. Yokum ki ben, yokum ki. Ben burada yokum ki. Bak burada illa buna bastıracaksın. Evin içine gir yazıyor da zaten evin içine girmeye çalışıyoruz biz yani. Kilidi açacağız. Gir evine bakayım. Yalnız bu oyun bayağı güzel he. Tamam. Tamam. Diyor ki sen böyle yürüdükçe ses çıkarırsın diyor. Koştukça mı ne? Neyse o zaman şu anahtarla bir işimiz kalmadı. Diyor ki burada kart mı lazım? Aynen kart lazım. Burada birleştirmiş. Buraya da anahtar lazım. Tamam. Hepsini bulacağız, çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Burada ne var? Şuradaki siz... Anam, anam ses geliyor, ses geliyor. Aa, kaç, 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 kaç. Anam, buradan geliyormuş, buradan geliyormuş. Yokum ki, yokum ki. Şu elmalardan alsam. Alsana, alsana, alsana. Ah. Dibimde zannettim ya. Yokum ki ben burada, yokum ki, yokum ki. Nani panik. Heh. Gel şimdi kafasına fırlatacağım. Sen ne artistik yapıyorsun orada? <laughs> Koş. Kovalıyor mu bizi? Yok. Ben kovalamaz. Bir daha ses çıkarmayacağım ben. Pili bitmiş. Hop. Görüşürüz. Bir daha bize bir şey yapamaz. Şimdi burada bir anahtar falan var mı? Oo. Laptopu var. Atalım şunu. Şu an adam bayağı bir zarara girdi. <laughs> Neyse tamam. Şimdi şaka bir yana. Burası kilitli. Burası direkt kilitli zaten. Tamam. Bu arkalarda yapabileceğimiz bir şey yok o zaman.
Burada da yapabileceğimiz bir şey yok. Okey. O zaman içeri gireceğiz. Dışarıda çünkü bayağı gezdim. Bir şey yok. Gezdik yani. Ama şimdi yapacağın şey de iş mi ya? İçinden geçtin. Hile içinden geçtin. Öyle bir şey yok ki. Hile içinden geçmek yasak. Neyse tamam. Şimdi içeri girelim. Ya abicim sen de her yeri kilitlemişsin, Allah Allah. Neyse tamam. Buraya girdik. Şu an beni bulamaması için her şeyi yaparım. Ne kaçıyorum şu an beni bulamaması için, yoksa daha bakacağım oralara falan. Tamam. Ha bak burada sürekli şey yanıp sönmesin diye basacağım. Tamam okey. Şimdi bu camı kıracağız değil mi? Tabii bir kırmadan önce bir bakalım şurada. Tamam okey. Tamam kaçalım hemen. <laughs> Şuraya kaçalım ya. O yukarı çıktığında... Aa benim bir taktik vardı. Buraya çıkıyordun. O geldiğinde şuradan içeri girecektik. O taktik. Oraya nasıl çıkıyordum ben ya? Acaba kutu falan mı koyuyorduk? Bu niye gelmiyor ya? Gelmiyor arkadaşlar. Yok. Bütün şehri buradan görebiliyoruz. Tamam, niye gelmiyor oğlum? Çünkü bu dışarıda geziyormuş. Bu dışarıda gezdiği için gelmez. Tamam. Buralara bakabiliriz. Ben ses çıkardım falan diye düşünüyordum ama neyse. Demek ki çıkarmamışım. Bu kutularda bir şey yok. Tamam. Buralarda bir şey yok yani. Tamam. En üst katta hiçbir şey yok. O zaman aşağı kata gideceğiz. Buralar kilitli zaten mantıken. Buradan içeri girelim. Yok, girilmiyor. Tamam. Şimdi buraları gezelim. Ne var mesela burada? Elma. Bir anahtar falan var mı? Bir baksak şuralara falan, dolaplara. Dolaplara bakılmıyor. Buralarda da bir şey yok zaten. Bu yemeklerin içine koymuş olabilir mi? Yapıyorlar bunu. Tamam, yemeğin içine yok. Buralarda zaten direkt yok. Burada ne var sonra? Tamam, burada da bir şey yok ya galiba. Dur biraz daha arayayım böyle koltuğun arasına. Anam içeri geliyor. İçeri geliyor. Koş koş koş. Run run. İçeri geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Oh, çıkamadım. Çok korktum. Tamam. Aşağı kata mı gideceğiz? Bak. Burada aşağı kat gördüydüm. Evet. Şimdi komşu buradan üstümüze düşmesin ya. Şurayı da kıralım. Komşu buradan üstümüze düşmesin bak. Sıkıntı olur. Düşecek mi üstümüze? Nerede bizim komşu? Ana burada. Burada. Aşağıdan gelmiş. Biz de üstten gelecek diye şey yapıyoruz. Tamam. İçeri girdik. Burada bir şey var mı? Aha, pil var. Tamam, bu pili alalım. Bu pille işimiz vardı. Çünkü bir bataryası falan filan garip bir şeyler söyledi de. Tamam, burada bir şey yok. Wow, kilitli direkt zaten mantıken. Pille falan açabiliyor mu? Yok. Tamam, buraya girelim. Açıl. Açılsam. Evet. Buralarda ne var peki? Burada hiçbir şey yokmuş ki ya. Boşa girdik galiba. Bir şey var mı? Yok. Burada bir şey yok. Kesin en altta pil. Yo! Anahtar çıktı. Anahtar çıktı. Tamam, bu kapı kilitli. Burada mı? Tamam, okey. Bu anahtar ne anahtarı olabilir şimdi? Tamam, bu bir dursun. Bir de şuraya girelim. Değil mi? Burada da vardır bir şeyler. Bak burada yok. Çubukmuş. Normal çubuk. Ne var burada? Eksik parça. Eksik parça diyor. Kitle. Eksik parça diyor. Şurayı açsak ne olur? Ora buraya bağlı. Tamam. Tamam. Bir şey yok. Peki burası? Burada bir dünya falan var. Buradan burası. Okey. Şimdi bu anahtarla ne yapacağım? Tamam, o zaman şuradan bir kutu atmıştım var ya, duruyor mu o kutu? Durmuyor. Evet, ben de şu kutuyu alayım o zaman. Aa, ya da bu attığım kutu, neyse. Bir ses çıkartayım. Onu şeye yönlendireyim. Şimdi ben nereye gideceğim? Ha, evin içine gireceğime göre o oraya gitsin.
Yürüyoruz şu an ses çıkmaması için. Şu camı kıralım. O ses geldi. Tamam, şimdi onun dışarı çıkmasını bekleyeceğiz. Çömelelim. Yani ama sen de çıkmıyorsun ki. Yani sen de çıkmazsan biz nasıl şey yapalım? Hatta yok. Şu kamerayı atsak ne olur? Kamera. Madem dışarı çıkmıyor. Ya vardır illa ki şurada alabileceğim bir şey kameraya. Kameraya atma var mı onu da bilmiyorum da. Deneyelim. Bir saniye. Bu eşya olarak sayılmıyor. Envanterime gelmedi. Şu kameraya atsak şöyle. Hop! Anam! Anam! Dibimde doğdu! Dibimde doğdu! Oha! Şu elmaları alsam. Bak bu elma geldi envanterime. O niye gelmedi ki? Ne yapıyorsun? Tamam, içeri gireceğim. Beni biraz daha kovalasın bu. Gelsene oğlum. Şşt. Hoppa! 5 saniye boyunca orada kal. Beni gördü mü? Bak benim hinte ihtiyacım yok, tamam. Gördüm. Monitör odasına sızacağım, tamam, ne oluyor ya? Anam. Anam. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. <gasps> Anam. Anam. Oha. Yok böyle bir şey. Dibimden çıktı. Dibimden de çıkmazsın be.
Şimdi kafana atacağım bak şunu ya. Git şuradan. Allah Allah. Adamı deli ediyorsun ya. Burada iki içeri gelin diyoruz. Yani şey yapıyorsun. Ayıp yani. Tamam, okey, içeri girdik. Kapı kilitli mi? Değil. Koş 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 koş. Run yap, run. Run. Bu ne? Burada ne var? Oh, okey. Buraya bakmamıştık bak. Neyse be. Biz bir şuraya çıkalım. Aha. Tamam, çözdük oyunu, çözdük çözdük. Çözdük olayı. Hani gidiyor? Kapat kapat. Ya buradan da aynı yere çıkıyoruz. Ben ne anladım buradan? O dışarıdayken ben bir şuraya bakayım. Ama lütfen yani bu kadar da şok olmaz. Ya ben nasıl kurtulacağım bundan? Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl komşuya yakalanırsınız evine girerken gizlice onu göstereceğim. Evet neyse, tamam. <laughs> Tamam, bu pile ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir daha mı aşağı gitsek? Ama bir parça eksik diyor. Parçayı nasıl bulacağız? Burada parça var mı parça? Burada parça falan yok. Burada var mı parça falan? Burada bak bir şey var burada. Şuradan çıksak. Çıkılmıyor mu? Ha, bir şey yokmuş ya orada. Bir parça yok mu oğlum burada ya? Bir parça olması lazım ya ama. Neyse devam edelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Teknik bir aksaklık çıktı. Tamam. Şimdi en son parçayı arıyorduk değil mi? Şunu alamıyoruz. Bakıyoruz illa. Bir. Okey. Bu adam burayı gözlüyor. Burada bir şey olabilir mi? Bilmiyorum. Bir şuraya.
Arkadaşlar bayağı bir süredir, bir iki saattir oynuyorum ama ne yapacağım çözemedim. O yüzden bunu ikinci bölüme bırakmak zorundayım. Bir sonraki Dark Riddle Classic bölümünde görüşürüz.